Merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar, bu gördüğünüz her zaman defterimize çizdiğimiz motifimiz. Arkadaşlar, bununla iki tane sayı oluşturabilir misin arkadaşlar? iki saniye bekliyorum. Burayı durduruyorsunuz arkadaşlar.
Kaç tanesini kaldıralım Elif?
İki tanesini kaldırıyoruz. Sizin için iki saniye bekliyorum arkadaşlar.
İki rakam olacak değil mi? Ben de bir düşüneyim.
Evet.
Kamerayı durdurun.
Buldunuz diyorum arkadaşlar. Devam ediyorum ve cevabımızı gösteriyorum. Arkadaşlar, şuradan bir şu çöp şişimizi kaldırıyoruz. Şuradan da tam karşıdaki şişimizi kaldırıyoruz arkadaşlar. Çevirdiğimiz zaman dokuz ve altı sayısını görüyoruz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı ve bildirime tıklamayı unutmayın. Görüşürüz. Sonraki videomuzda hoşçakalın.